Sevgili dostlar, yine yeni bir programla karşınızdayız. Sebep Sonuç YouTube kanalına hoş geldiniz. Astrolog Filiz Çakal'la beraberiz. Hoş geldin.
Hoş buldum Murat, merhaba.
Merhaba. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Sıcaklar.
Yani sıcaklar son zamanlarda bir artış gösterdi yine tekrar ama
Hı. Astroloji sıcak olacak diyor muydu?
<laughs> astroloji şu an aslında mevsim geçişlerinin değişken olabileceğini gösteriyor. Yani Satürn artık Balık burcunun, yarın kar da yağabilir.
Ya yarın kar da mı yağabilir?
Mesela geçen İsveç'te hava çok güzelken birden otuz dereceden bir dereceye düşmüş.
O kadar. Bir derece.
Mesela sürekli böyle bir iklimle ilgili değişkenlikler var.
Şöyle bir iki gün düşse güzel olur burada bir serinlesin.
Bence artık tamamen <laughs> düşse daha iyi olacak. Şöyle barajlar bir dolsun, bir ferahlayalım.
Valla geçen Zafer'le yaptık, elli günlük su var dedi.
Bunu aldık bu sene.
Tabii resmi şeyler, e, sayılar ama herhangi bir işte önümüzdeki haftada falan da böyle bir yağmur geliyor falan gibi şeyler de var meteorolojinin.
Yani şu an verilere göre baktığımızda yazın çok sıcak, kışın da çok sert geçeceğine dair e, veriler var, araştırmalar var.
Hmm.
Herhalde bu kışı böyle karla, yağmurla çok sert geçirebiliriz. Ama tabii şimdi dünya genelinde de ciddi anlamda böyle çok büyük, işte taş büyüklüğünde, ceviz büyüklüğünde dolular yağıyor.
Hmm.
Geçen gün Tesla bir model arabayı tamamen parçalamış.
Evet.
Böyle garip bir döngünün ve dönemin içerisindeyiz.
Artacak mı bu? Yani bu değişiklik inanılmaz.
Artacak. Yani iki bin yirmi dört yılında biraz daha artış gösterecek. Çünkü gezegenlere baktığımız zaman artık onların seyri de biraz daha bu iklimle ilgili krizleri çok fazla ön plana çıkartıyor. Yani İsveç'teki örnek gibi bir gün hava çok iyiyken akşamına fırtına kopabilir.
Hmm.
Ya da ciddi hortumlarla, ciddi böyle fırtınalarla karşı karşıya bırakabilir. Tsunami olabilir. İşte tsunami'nin olabileceği bölgelerde gibi gibi böyle hani hem doğa olayları hem toprak olaylarının çok artış göstereceği bir zaman.
Hmm. Dünya bambaşka bir yere gidiyor. Korkutuyoruz, korkutuyoruz diyoruz ama gerçekler de ortada.
Maalesef. Yani.
Şimdi bir dolunay e, oldu gece ama tabii etkisi devam edecek.
Hı hı.
Onunla ilgili nedir, etkisi nedir, kimi nasıl etkiler şeklinde böyle bir program yapalım istedik. Senin kanalında da zaten aktif, sen çok detaylı olarak anlatacaksın ama burada da şöyle sebep sonuç izleyicisine balık, e, dolunay balık burcunda, şuradan da okuyorum, kopya çekiyorum.
<laughs> Evet, evet, balık dolunayı.
E, balıkta olmasının farkı ne? E, dolunayın etkisinin sadece balık mı, diğer burçlara işte etkisi nasıl olacak, oradaki ilişkiler nasıl etkileyecek anlamında ne kadar sürecek, böyle bir aç, böyle bir program yapalım.
Şimdi dün gece saat dört otuz beşte gerçekleşti. İsmi Mavi Dolunay. Aslında renginin mavi olmasından kaynaklı değil sadece.
Mavi dolunay. Gözlemledin mi sen?
Evet, gözlemleyebiliyorsunuz. Yani normal şekilde yüzde on dört ise eğer dolunay zamanları ayın büyüklüğü, e, mavi dolunay zamanları bu yüzde on dokuza yüzde yirmiye çıkıyor. Yani büyüklük oranı artıyor, parlaklık oranı artıyor.
Hmm, hı hı.
Dünyanın her yerinden çıplak gözle çok rahatlıkla E, ayın bütün e, görseli çok net bir şekilde görülebiliyor.
Aa.
Hatta fotoğraf çekenler de bütün ayrıntılarıyla beraber çekebilmişler.
İşte Hatta şeyler var, teleskoplarla falan baksan çok güzel.
Evet, çok tabii tabii teleskoplarla bayağı belirgin hatta.
Senin var mı? Senin alman lazım. Sen artık böyle direkt izlemen lazım.
Be-
<laughs> Evde balkona çıkıp <laughs> hatta böyle hava şey var ki bu rüzgarı açıp işte ayın durumunu ölçüp falan.
<laughs> Vallahi aklım e, tabii yani işte astronomiyi artık biraz daha şey yapmak lazım aslında, hayatımın tap noktasına koymam gerekiyor.
Gezegenleri.
Yani e, Mavi Dolunay'ın etkisi aslında şu: eski kehanet yapan e, bilge insanlar, astrolojiyle uğraşan müneccimler Mavi Dolunay zamanlarının biraz daha krizli ve riskli olabileceğini hep vurgulamışlar.
Hmm. Hmm, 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 hmm.
E, nedir? Bazı felaketlerle karşı karşıya bırakabilir. Çünkü ayın bu kadar büyük olması, bu kadar görünür olması, bu kadar net olması beraberinde de gelebilecek bir takım sıkıntılar ve problemlerle bizi karşı karşıya bırakabilir denmiş geçmiş zamanlarda, böyle araştırmalar var.
Hmm, hmm.
Ama tabii biz günümüzde bunu daha farklı yorumluyoruz. Ee, günümüzde biraz daha bireysel hayatlarımızda aslında bu depremi yaşıyoruz. Hani belki kolektif olarak şu an çok büyük bir e, kaos yok. Evet, kriz var, ekonomik kriz var, farklı krizlerle karşı karşıyayız ama bireysel hayatlarımızda bir değişim ve dönüşüm söz konusu. Ve bu dolunayı aslında önemli kılan Satürn'ün burada çok etkin olması. Yani Satürn'le birleşimde olan, etkileşimde olan bu dolunay insanlara bu zamana kadar sahip oldukları şeyler konusunda biraz daha böyle geri bildirimlerde bulunacak. Yani sen doğru noktada mısın, doğru işte misin, doğru kişiyle misin?
Teyit al falan gibi.
Ee, yani biraz revize etmemiz gereken bir süreç.
Hmm, hmm, hmm. Güncelle kendini.
Hayatlarımızı tabii bir güncellik olmalı.
Zaten ya Satürn ya Jüpiter girmezse araya e,
Ee, onlar zaten işte en önemli <laughs> gezegenler. Bir de bu dolunaya eşlik ediyor olmaları biraz daha işte baskıyı arttırıyor. Birkaç gündür mesela herkesle konuşuyorum. Genel bir psikolojik buhran var insanlarda.
kaygı bozukluğu çok.
Ee, evet, çok ciddi anlamda kaygı bozukluğu başladı. Bu Ağustos ayı zaten çok kaygı bozukluğunu tetikleyen de bir aydı.
Covid'le başlayan süreçti ama e, şu an ben herkeste duyuyorum. İnanılmaz derecede insanlarda şey var.
Ya kortizon kullanımı artmış, antidepresan kullanımı artmış.
Nasıl olacak? Ne olacak? Geçen Sakay'la Mehmet'le program çektik. İnternetten canlı canlı baktık. altı yaşına düşmüş kullanım olarak.
Tabii. Çünkü artık çok küçük yaştaki çocuklar bile gündemi hep takip etmek zorunda hissediyorlar. Ee, ve onlarda da geleceğine dair bir kaygı ve endişe yaratıyor. İşte bu dolunay da değişken burçlarda gerçekleşen dolunaylar insanlara biraz kararsız bırakabilir. Yani arafta kaldığımız bir sürecin içerisindeyiz.
Hmm.
İşte kişi e, iş kurmak istiyor ama bir taraftan da korkuyor. E, evlenmek istiyor, bir taraftan korkuyor. Boşanmak istiyor, bir taraftan korkuyor. Doğru mu yapıyorum, doğru yerde miyim, doğru zamanda mıyım? Bunu yapmalı mıyım gerçekten gibi sürekli kendini böyle bir e, fanusun içinde gibi hissedebiliyor. Tabii ki bu dolunayla beraber ekonomik kriz daha artış gösterecek. Yani Satürn bir takım kısıtlamalar getirebilir. Özellikle vergilerle ilgili, E, işte yönetimin hukuksal konularla ilgili bazı kısıtlamalarıyla karşı karşıya bırakabilir bizleri.
Hmm.
Tabii ki bu dönemde Satürn bu kadar baskın olduğu için ve yine Balık burcunda olduğu için Satürn ne yapacak? Ee, işte ülkeler arası diplomatik krizleri bir tık daha ülkemiz adına öne çıkartabilir. Mesela bunlardan bir tanesi, e, tabii arada kalabiliriz.
Arada mı kalacağız yine birçok şeyde? Savaş devam ediyor.
E, mesela İtalya şu anda, ben de biliyorsun İtalya'ya Temmuz ayında bir vize başvurusu yapmıştım.
Hı hı.
E, fakat İtalya artık belirli sınırlar koymuş, Türk vatandaşlarına karşı bir tutum sergiliyor. Belki dünyanın pek çok yerine de bu tutumu sergiliyordur ama Türkiye'ye biraz daha böyle, e, evet yani tamamen onaylamıyor da red de vermiyor.
Kaldırdı vizeleri. Bekletiyor.
Evrakları geri gönderiyor. Diyor ki biz evrakları geri iade ediyoruz. E, işte siyasi şeyler, diplomatik krizler bunlardan kaynak. Yani sorun olarak görüyorlar aslında bunu ve E, tabii ki mülteci krizi de İtalya'da şu anda çok ciddi anlamda tap noktada ve gelenlerin kalabilme ihtimalini göz önünde bulundurdukları için korkuyorlar.
Hı hı.
E, atıyorum yüz kişi başvuruyorsa üç kişinin vizesini kabul ediyorlar ya da onay veriyorlar.
Ama onu artık ayım yapabiliyorlar. Yani konsolosluklar ki sen bazı işte aradaki şeylerle, acentelerle çalışıyorsun ama kimsin, nesin, şirketin, paran, pulun, yani senin orada mülteci olmayacağın belli. Banka hesabı gösteriyorsun, işin gücün, sigortan, bilmem her şeyini gösteriyorsun yani.
Evet, gösteriyorsun ama işte böyle bir durum.
Ama işte zorlaştırmaları tabii son dönem ciddi had safhada Avrupa özellikle e, yapıyor ki benim e, kardeşim e, Almanya'da yaşıyor.
Tabii. Evet.
İki tane çocuğu, ikisi de Amerika'ya gittiler gezmeye.
Hı hı.
Ay şey geçtiğimiz ay böyle bir tatil için. Kendileri karı koca İstanbul'a geldi. İki çocuğu da Amerika'ya gitti gezmeye. Kız meraklı biraz, gezmeyi seviyor küçük yeğenim. Girer girmez büyüğü oğlan direkt almışlar. Direkt şey hani Türk şeyi de görüyor ama yani aslında orada Türkçe konuşmuyor. Alman pasaportları var, vizeleri var ve Avrupa'dan geliyorsun, Almanya'dan geliyorsun. Normalde hiç sorun çıkarmamaları lazım. Türkiye'ye gittin mi? Türkiye'de hangi şehre gittin? Herhangi bir işte her şey soruyor. Yani bir cemaatinden tut bilmem e, gittiğin şehirler, niçin gittin, kaç gün kaldın, ne yaptın? Almışlar içeride bir buçuk iki saat çocuğu. Çocuk daha yirmi yaşında ya.
Sorguluyorlar.
Sorguluyorlar. Öbürü de küçük. on altı on yedide öbürü. Korkmuş o da kız.
Hı hı.
E, abim içeri aldılar diye. Başka bilmediğin bir ülkedesin. E, direkt sordu. Hepsine diyor, net cevap verdi diyor. Ondan sonra geri bırakmışlar falan. Zorlaştırıyorlar yani ciddi anlamda.
Tabii tabii zorlaştırıyorlar. Şimdi hem diplomatik krizler hem de ay düğümleri Koç terazi aksına geçti. Burada biraz daha artık kendi içlerinde bir savaş, bir e, bariyer örme durumları var ülkelerin. E, hatta geçenlerde Putin'in konuşmaları vardı. Yani e, ülkelerin artık bir noktadan sonra belirli standartlarda alacaklarını düşünüyorum. Yani Avrupa e, biraz daha Türkiye'ye karşı da bu konuda e, maalesef ki manipüle edici davranabilir.
Hı hı.
İşte bu dolunay biraz bu gerçeklerle bizi karşılaştıracak.
Bir kendine gel diyecek mi? Bir bakıma da.
Yani kendine geldi. Şu an Satürn e, Türkiye Cumhuriyeti'nin haritasına baktığımız zaman dokuzuncu evinde, yani dış devletlerle anlaşma, dış devletlerle orta yolu bulma alanında.
Hı.
Dolayısıyla bu önümüzdeki iki yıllık süreçte sürekli bunlarla e, uğraşmak durumunda kalacağız.
Bayağı bürokrasi işleyecek yani ciddi anlamda resmi.
Tabii tabii bayağı bir bürokrasi işleyecek ve her şeyin sorumlusu olarak da görülebiliriz ya da oradaki engel ülke olarak görülebiliriz.
Hı.
Ee, işte bir iki devlet arasında gerçekleşen bir olayda yine Türkiye devreye girer. Hiç alakası yokken.
İşte tahıl koridoru olayı var.
Böyle bir dönem.
Türkiye girdi, arabulucu oldu falan filan her yerde.
Tabii. Tabii tabii. Yani her yerde, her masada olacağız aslında bu dönem. İşte her masada olmamız bize zarar getirir mi?
Hem zor hem güzel bir şey. Masada olan masaya yumruğunu da koyar güçlüysen.
Tabii ki.
E, ama öbür türlü de ciddi de bir şey, mücadele süreci.
Tabii tabii büyük mücadeleler vereceğimiz bir dönem.
Ne kadar sürecek bu süreç?
Yani şöyle, şimdi Dolunay süreci Eylül'ün onuna kadar devam edecek bu arada.
Yani şu dolunay süreci.
Eylül on beşten sonra da bir Başak yeni ayı, biraz toparlayıcı bir yeni ay aslında.
Hmm. Hmm, hmm.
Ee, geçtiğimiz işte biraz daha toparlayıcı olacak, biraz daha düzenleyici olacak.
Yani on gün dayanın, ondan sonra biraz okullar açılacak, çocuklar okula gidecek, veliler bir rahatlayacak.
Tabii tabii biraz ya nasıl rahatlayacak bu sefer de finansal olarak <laughs> okul ödemeleri derken e, tabii tabii taksitler, okul ödemeleri, şu an her şey çok ciddi artmış durumda.
<laughs> Servisiyle, okul taksisiyle. Ay.
Bunlardan kaynaklı da işte bir takım sıkıntılar yaşayabilirler ama Dolunay'ın ana temasında şu var Murat. E, empati duygumuzu geliştirebilme teması var.
Hmm.
Yani etrafımızdaki, hayatımızdaki e, bütün insanlara karşı, bütün dinamiklere karşı biraz daha empati duygumuzu ön plana çıkartmamız lazım. E, elimizin tersiyle itmeden önce, yargılamadan önce e, olan biteni bir gözden geçirmek, bir süzgeçten geçirmek gerekiyor. Bu dönem biraz bu e, ruhsal sıkışmışlık artacağı için insanların şu anda aldığı kararların çok kalıcı olacağını düşünmüyorum.
Hmm.
Çünkü üstünde bir de retrolar var ister istemez. E, yani gökyüzü evet direkt olarak bizi temas etmese de dolaylı yollardan kararlarımızda etkili olabiliyor. E, kafa karışıklığı yaratıyor. E, o farkındalığı işte geliştirebilen kişiler burada büyümeye gidiyor. Bir büyüme yaşıyor hayatlarında. E, ama işte acabalar, kararsızlıklar, amalar, keşkeler maalesef onları durduruyor.
Evet, son ne diyorsun?
Yani son olarak şunu söylemek istiyorum aslında.
Rahat olun, oluyor, düzeliyor.
E, balık dolunayı müthiş bir şifa da akıtıyor.
Hmm.
Yani bir taraftan herkesin aslında aradığı, o beklediği karmik dönem dediğimiz tam dönemin içindeyiz aslında.
Hı hı. Bu on günde ne olursa olur mu diyorsun?
Bu on günde her şey netliğe kavuşur.
Şöyle bir meditasyon, bir ruhsal inancına yönelt gibi şeyler.
Hayatlarında tabii tabii her şey, her konuda Açılım yaşayacaklar, farkındalık yaşayacaklar.
Hmm. Hmm. Merak ettiğin şeyleri araştır.
Tabii tabii öğrenebilecekler. Hatta çoğu ciddi anlamda araştırmadan tak diye önüne gelir. Dostu tarafından dolandırılma aşamasındaysa hemen otomatik bununla karşı karşıya kalır.
Hmm.
Bir yüzleşme dönemi yaşıyoruz aslında. Bir de Türkiye ile ilgili yüzleşmeler yaşıyoruz. Ülkemizle ilgili.
Evet.
Ee, bu dönem biraz mülteci krizleriyle ilgili konular çok ön plana çıkabilir. Hatta ben ona e, bir yaptırım uygulanacağını düşünüyorum bu önümüzdeki süreçlerde.
Hmm.
E, hatta Esad'ın bir çağrısı var e, kendi vatandaşlarına. Mesela bunlarla ilgili süreçler de bu dönem, bu balık dolunayın etkisiyle beraber biraz harekete geçirebilir.
Geri dönüşler olacak anlamında.
Tabii tabii geri dönüşler olabilir. Aynen.
Peki, ağzına sağlık. Bugün çok korkutmadı. Güzel şeyler söyledi. <laughs> Felaket habercisi tellahı diyoruz ya. Astrologlardan korkuyoruz. E, sadece astrologlardan korkmuyoruz. Tabii böyle küresel projeleri anlatan herkesten korkuyoruz. Aslında korkmamak lazım. Geçen e, Saka buradaydı yine. E, korkuyorsan kork, ben korkuyorum dedi. <laughs> Şimdi öyle deyince de altta yorumlar gelmiş. İmanın varsa korkmazsın kardeşim falan böyle.
<laughs> Doğru.
O başka bir şey. Yani o tabii ki de yani inan inanıyorsun Allah.
E, tabii ki. Ama sonuçta belirsizlikler çok fazla.
O hani korku şeyden dedi. Yani ya bu süreç böyle. Yani kork da ayağa kalk öğren anlamında.
Tabii tabii tabii.
Yani bırakma anlamında gibi.
Korku uyanık tutar insanı aslında.
E, onu da başka yere çeken dostlarımız oldu. Tekne gezimiz vardı, gelmedin. Çok güzel geçti.
Yani evet, bir dahakine mutlaka katılacağım. İşte danışmanlıklar, çalışmalar.
Bir dahakine artık. Bir dahakine çağırmayız artık.
Ee, bir dahaki olsun.
Yani biz bir kere çağırıyoruz.
Canın sağ olsun Muratçım.
Peki. Evet, ağzına sağlık. Filiz Çakal'ın YouTube kanalına e, abone olun. Güncel e, haftalık yorumlar e, yapıyor. Sebep sonuca da tabii destek olursanız seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.